Selam arkadaşlar, ben Emirhan Bilge. Bugün Tree Capitator yani oduncu moduyla Definition ve yani Türkçesi bütün madenler kırma modu, yani onu şimdi nasıl yapılır, şimdi kurulum onun videosunu göstereceğim. Önce şimdi ben de Minecraft'ta yapılır, o yüzden sileceğim, size göstereceğim. Gerçi çok kolay bir şey. Hemen yapabileceğiniz bir şey. Ben ilk başlarda yapamıyordum. Zorlanıyordum. Hatta hiç yapamadım bir de. Bıraktım ettim. Ama videoyu izleyerek yaptım yani. Türkçe bir kanalda. Şimdi kendim yapacağım. Linki de koyacağım size. Oradan indireceksiniz. Hı. Tamam, ses geliyor. Yani bir ses gelmiyor. Bakın. Tree Capitator Vein Miner Addon işte burada gösteriyor. Minecraft'ı o yüzden açtım, gösterdim. Bakın ne yaptım yani.
Hı. Zarçiveyi açacağız. Ondan sonra sil diyeceğiz. Evet diyeceğiz. Ondan sonra böyle bir şey olması lazım size. Bunu kurmanız lazım. Mod Addons for Minecraft. Bunu yüklemeniz lazım. Hatta bunu size göstereyim. Öncelikle Play Store'u açıyoruz. Gerçi ben arama motorunu olduğu için yazmama gerek yok. Bakın. Mod for Minecraft yazacaksınız sadece. Buradan mavi arka plandaki o şey toprak bile ayarları gösteriyor ya, o şey yükle diyeceksiniz. Bakın Mod Addons for Minecraft P, yani Pocket Edition diyor. Yani her sürüm için o bütün madeni kırma modu farklı yani. Nostalji sürüm yok ama sanırsam. İnmesini bekleyeceğiz. Biraz uzun sürebilir, kusura bakmayın. Hatta reklam da gösterecek. Onu geçeceksiniz, onu da göstereceğim.
Hı. Evet. Modumuz indi. Şimdi yerine koyalım. Buradan sallarsanız da yani kabul ediyor. Hatta durun, size şeyleri de göstereyim. Mesela ona blok, sky block falan falan falan. Her şey burada var yani. Villager spam falan diyor. Map'ler falan var yani. Hatta skinler de var yani. Bunlar bizi ilgilendirmiyor, bizi ilgilendiriyor. Şeyleri şey yapacağız biz. Buraya geleceğiz, arama motoruna sadece Vein yazacağız. Bakın işte çıktı. Burada gösteriyor. Ben en üsttekini yüklemiştim.
Burada yükleyin sadece tıklamayacaksınız. Onu tıklamak yok yani. Kur diyeceksiniz. Kur dediğinizde karşınıza reklam çıkacak. Buradan Open Game diyeceğiz. Ondan sonra Minecraft'ın açılmasını bekliyoruz. Biraz uzun sürecek. Hatta bir tane dünya açıp size göstereceğim. Almış mı almamış mı diye. Eğer almadıysa şık girecek yapacağız. İçeri aktarma başladı. Yeni dünya oluştur diyelim. Kaynak paketleri demeyeceğiz. Davranış paketleri. Bakın olmuş arkadaşlar. Oluşturacağız. Önce dünyayı oluşturacağız. Sonra bir yaratıcı olduğunu alacağız. Orada işte kömür, kızıltaş, zümrüt falan, altın, demir, ne bileyim işte elmas falan. Onları test edeceğim. Ama önce dünya bir açılsın. Daha gerçi kalem simgesini tıklamadık da şey, şey etkinleştirmedik.
Videonun sonunda kanalımı da göstereceğim arkadaşlar. Şimdi oyun açılalım. Az bir şeysi kaldı. Bu ne? Bambuymuş ha. Neyse. Biz ayarlar diyeceğiz. Şimdi test amaçlı yapacağız her şeyi. Bakalım almış mı almamış mı? Yaratıcı diyelim. Devam et. Şunu bir aşağıda biraz. Bloklar nerede? Ne var arkadaşlar? Yaz gelsin.
Bunu da buraya, bunu da buraya, bunu da buraya. Ondan sonra sonra Redstone, ha. Şu nur. Devam. Yani de elimden kayıyor telefon. Niyeyse elimden bazen kayıyor bu telefon. Anlamadım. Neyse. Konumuz o değil. Şimdi diyeceksiniz daha elinde tutamıyorsun telefon diye video çekiyorsun. Telefon niyeyse biraz kayıyor elimden, anlamadım. Suç bende. Neyse bu kadar yok geçmiş doğru. Lapis devam. Şimdi tamam. Heh. Dur zümrüt abi. Köylülerin kıymeti, zümrüt, aşkı, her şey onlar için.
Şimdi kazma diyelim. Kazma aldık. Şimdi kaydet ve çık diyelim. Buradan tree capitator ve yine addon etkinleştir. Yine de paket etiketle diyeceğiz. Sonra oyna diyeceğiz. Umarım bu video bayağı bir abone falan like görüntüleme olur. Almazsa da yapacak bir şey yok yani. Hı hı.
Bekleyeceğim. Oyunda böyle biraz takılmalar oluyor. Kusura bakmayın bunun için. Yapacağım bir şey yok yani. Yani ben çanklar hatta dörde aldım yani. Kasmasın etmesin değil yine de böyle gösteriyor. Neyse. Tam oldu. Bakalım almış mı? Şimdi. Evet almış. Bakın. Hatta iyice dalmaya başladı. Bu çaklığına kadar alıyor yani. Mod. Ne oluyor lan? Ha. Doğru lan, bu bakır da topluyor. Biliyorum ne oldu. Oğlum bu nasıl bir şey lan? Deli vahşet gibi bir şey. Hile gibi. Manyak ötesi. Bir de bunu böyle kırıyor. Ayım G G aldı. Oğlum hasar aldım. Yine de kalp duruyor. Ne iş? Blokların içinden geçiyor ama var mı böyle komik bir şey?
Evet, çakılı unutmuşum. Bakırı da. Yani bölgenizde ne olduğundan emin olun. Yoksa olmazsanız böyle oyun G G olur. Şu an deli vahşet oyun kasıyor. Bakın hatta kazma bile zar zor kazıyor. Elmas kazma, siz düşünün. Elmas kazmayla kırmamışım ki ben onu. Oğlum ne yaşanıyor lan? Ben daha ellemedim bile, bir dur sen de. Çok pis kasıyor. Neyse, en azından olduğunu görmüş oldunuz. Ama dikkat edin yani bölgenizde eğer çakıl bakır varsa olduğunuz yerde o zaman telefon G G olabiliyor. Neyse, bu da böyle bir paket yani. Dünyayı sileyim. Baş başa telefon şey olmaz. Burada olmaz. Şuraya baksana arkadaş. Kapak fotoğrafı dünyanın nerede olduğunu gösteriyor. Neyse.
Bu arada kanal bu arkadaşlar Emirhan Bilge Y T işte oyundur oyundur farklı videolar çekiyorum işte. Aşktır, odur, şudur, budur. Ne bileyim, farklı farklı videolar çek. Topluluklara da canım istediği şeyleri işte yazıyorum. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup yorum yaparsanız, videoları paylaşırsınız. İnşallah trendlere geçeriz. Bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.